Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Duolingo ile beraber bir günümü de geçireceğim. Hemen şöyle başlayalım. Ay bir dakika arkadaşlar. Hemen çıkacağım bir dakika. Oy.
I am from France.
Şimdi size kendimi tanıtayım. Beni eklemek isteyenler için arkadaşlar.
Oldu.
Beni eklemek isteyenler için adım Ece Seçkin. 8 Haziran'da 2025 tarihinde katıldı. Kurslar Amerika yani İngilizce. 3 takip ekilen benim 5 takipçi. Sonra 671 puan. 5 İngilizce skoru. Çalıştığım arkadaşlarım var burada. Onlara adlarını göstermeyeceğim. Ve şeylerim, dur bir dakika, size tümünü göstereceğim. Bu kadar kazanabildim. İnşallah daha fazlası olur arkadaşlar. Neyse, o zaman dersimize başlayalım artık. Doğru.
Mexico.
France.
Hele I'm from.
Paris.
Ay bir dakika. Yanlışlıkla PKXD'ye girdim. Neyse.
Başka video çıkıyor.
Bir dakika.
I am from Paris. And you?
Ben başlayayım.
Oha.
Ya sen.
Ne oldu?
Arkadaşlar bizim İngilizce hocamız var. Adı Bora. Ziya Bora. Bugün o kadar çok sinirlendi ki bugün pazartesi arkadaşlar. Çok fazla sinirliydi bugün.
Evet arkadaşlar, benim adım da Doruk.
Benim sınıf arkadaşım.
Bugün Bora öğretmen çok sinirlendi. Aslında herkes korktu sınıfta.
I am from Japan too.
Arkadaşlar normalde Bora öğretmen çok hiç kızmazdı. Biz ona kızdığına alışmazdı. Ama yani alışkın değiliz kızdığına. Artık alıştık yani.
Anne ver, burada dursun.
Çok fazla kızıyor.
Anne burada duracak. Anne.
I am Japan.
Koyalım.
Arkadaşlar Japon nasıl yazılıyor? He. Japan and you. Yanlış yaptım. Ben Çinliyim.
Ben
I
Bir dakika. I am
I am
am
China.
Chinese
China.
Bir dakika.
and you and you.
Bir dakika. I am China and you.
And you.
Yanlış. Hatalar öğrenme iyi yol olurdu.
I am from London. And you?
I am bir dakika.
Yavaşlatabilirsin.
I am from London. And you? I am from London.
From London and you.
And you?
O sonunda. Tokyo.
Tokyo. Brazil.
Brezilya diyor.
Brazil.
Brazil.
Brazil. Tamam doğru. Fransa arkadaşlar. Bir dakika İngilizcesini yaz.
Fransa.
French.
Fransız.
Franca. Burada mı?
Farce hayır değil.
Ay arkadaşlar doğru kurtarıyor şu anda. Oh, teşekkür ederim. Ben Brezilyalıyım. I am from Brazil.
Brezilya.
Brazil. Yeah, I am from Brazil too. Japonya.
Japan.
Japan.
Japonya. Japonya.
Hayır, Japan. Ben Londra. I am.
Ben Lon.
Dur Ömer. I am from London too. Ya. Üçüncü ünitenin kilidini açmadın ama sonra tekrar deneyebilirsin. İnşallah abicim. İnşallah. Neyse arkadaşlar, ben eskiden bakın çok fazla oynuyordum. Çok fazla şey olmuştu. Neredeyse arkadaşlar ya, size yemin ediyorum neredeyse arkadaşlar neredeyse şuradaydım. Dur. Neredeydim? Neredeyse Ay arkadaşlar nereden açıyorduk orayı? Bülten. Yok, burası değil. Görevler. Neredendi burası?
Şuradan.
Hayır, buradan değil. Buradan arkadaşlar. Bakın ben neredeyse geçen sene 3. sıradaydım ama artık kaçıncı sıradayım bilmiyorum. 0 puan falan. Neyse size şimdi
Aa, 0 0 0 0 yazıyordu.
bülteni göstereceğim. Deniz takip ettiğim insanların bana yazdığı şeyler mesela. Kutlayalım arkadaşlarımı. Bakın bir tane çocuk keşfettim. Utah ve Washington diye birisi var. İngilizce birisi arkadaşlar. Bakın onun şeyine girdi. Bir dakika. O beni kutlamış hatta, bilmiyorum. Onun şeyine girdiğimizde Japonca öğreniyor. Japonca çok şey bir şey olduğunu biliyorsunuz. Ve 367 günlük seri. Yani okuyamam bunu.
Aa sen busun.
Biliyorum. Arkadaşlar bunu okuyamam ben. 1, 3, 6, 30. Ay yani 1, bu nasıl bir sayıdır arkadaşlar? Puan yerine bakar mısınız bir arkadaşlar? Şu puan yerine bakar mısınız? Puan yeri neredeyse çok fazla arkadaşlar.
Çünkü o büyük birisi galiba.
Evet, büyük birisi. Şubat 2024 tarihinde katıldı. Büyük tabii ki de. Tümünü gösterdiğimizde bu kadar. İnanamıyorum yani. Gerçekten inanamıyorum. Zeynep Narin benim arkadaşımın şeyi. Arkadaşımın arkadaşı işte.
Ben biliyorum. Bir şey diyeceğim. Artık başka bir şey mi yapsak ben Duolingo?
Neyse arkadaşlar. <laughs> Bu da <laughs> arkadaşlar bu da şu an 6.
Ya öf ya.
sınıfa gidiyor. Zeynep Narin. Bir dakika. 219 puan. Tümünü göster. Bu kadar.
O da İngilizce öğreniyor. Yani arkadaşlar ben size Duolingo'yu tavsiye ediyorum. Ben eğleniyorum oynarken. Ben buraları geçtim. O kadar da geçemedim arkadaşlar. Öyle bakmayın bana yani. Tabi buralar var arkadaşlar. Uzun bir kısım surat şeyden sonra buraları bitireceğiz.
Bitirince ne oluyor?
Bilmiyorum bitirince ne oluyor.
Bence hediye veriyorlar büyük bir.
Bilmiyorum arkadaşlar, yani kazanmamız lazım bunu bizim. Neyse arkadaşlar, karakterim de böyle. Görüşürüz. Arkadaşlar böyle Kasım, Ekim, Eylül'ü doldurup bunu bitirmem lazım.
Sessiz bir karar vereceğiz diyor ya. Allah Allah.
<laughs> Kamera arkasını belki atarım, bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar belki sonradan <laughs> kamera arkasını atarım arkadaşlar. Neyse Eylül, Ekim, Kasım'ı doldurmamız lazım. Neyse tümünü gösterdiğimizde bu kadar. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.